Selamünaleyküm sevgili dostlar. Yes Motors'tan ben Yücel. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Video çekerken niye kaçıyorsunuz kardeşim? Gelsenize ya. Arkadaşlar zamanın birinde bu Şahin'i almıştık. 95 model Şahin S. Şimdi buraya bir yolumuz düştü. Yolumuz düşünce dedik ki bakalım arabaya nedir durumu. Yani Şahin'den beklentimiz zaten sıfır. Hani bir beklenti olmaz Şahin'de. Ama araba zaten şöyle bir baktığın zaman araba komple boyalı. Yani Şahin'e de komple boyalı demek de biraz tuhaf bir durum ama boyalı yani. Şahin dediğim boyalı olur. Bu da bir hastalık işi tabii ki. Arkadaş da bunu hastalık işiyle kaplamış altını vesaire. Üstünü üstünü de kaplamış. Şöyle gölgeden şöyle çekeyim. Zevk renk meselesi. Yani kırmızı siyah kombinasyonlar yapmış. Kırmızı siyah olunca da psikolojilerim bozuk oluyordu lan kırmızı siyah takılanlar. Kırmızı siyah hangi takımın formalarıydı? Yozgat Spor'unki öyleydi. Yimpaş Yozgat'ı takip ettiğim zaman kırmızı siyahtı. Ondan sonra kapıları açılabiliyor görüyorsunuz. Her şartta kapıları açılabilir Şahinlerin. İstediği kadar kaza olsun. İsterse araba tavanı mavanı kopsun yine de kapıları açılır. Buralarda bu şekilde. Araba iyi bir araba mı? İdare eder ya ama yaşına başına göre idare eder bir araba. Arabadan buralarında falan mesela şurasında vuruktan dolayı bir paslanma başlamış. Genel anlamda idare eder. Ne iyi ne kötü. İdare eder bir araba. Ne demiş? Verme beni ellere, görür dayanamazsın. Ellere vermeyince araba pert olmuş. Elinden yine almışlar arkadaşın kimse sahibi. Hayrını görsün inşallah o da parasının. Buradaki direğe bakalım bir de. Buradaki direk de işlemliymiş geçmişinde. Şu alt tarafında az bir işlem var ama bu üst tarafında falan da işlem var. Yani macun var. Tavandaki macun. Tavanda da bir macun var ama hafiften bir macun var.
Ama tavanda öyle çok bir kasma yok.
Evet.
Yanlarla ellemiyor.
Ya bunlara aşk tutku falan filan diyorlar ya Şahin'le falan filan. Tamam arabadan arabaya değişir ama bunun her yeri aşk olsa bile ne ızdırap olur herhalde. <laughs> Yani böyle aşkın ızdırabı gibi bir şey bu.
Ya eski araba abi, ne yaparsan yap.
Aynen. Şimdi bu araba arkadaşlar videosu bu kadar olsun. 95 model. Şahin S bu araba. Bu arabayı ilerleyen zamanlarda onarıma alırız satılmazsa.
Ama deri döşemeli. Lütfen onu aksatmayalım.
Deri döşemeli.
Motor da çalışıyor. Çalışıp yürüyormuş araba.
Ne çalışıyor? Aynaları falan da bunun farklı. He? Şahin S'lerin aynaları böyle miydi? Kulakları böyle.
Far sileceği falan da var.
Oo, far sileceği falan da varmış ama yalan olmuş. Bunların hepsini söküp söküp atarız. Biz buna bir xenonlu far falan filan koyar mıyız? Hep böyle diyoruz ama finalinde normal topluyoruz. Normal toplarız herhalde ya, fazla masraf yapmadan.
Orijinale sadık kalıyoruz.
Arabada da fazla bir masraf da yok zaten arkadaşlar. Arka tarafta mekanik işleri var. Kapıların oradan falan filan bir çekilip araba düzeltilecek. Ondan sonra boyaya. Ondan sonra yeni sahibine hayırlı olsun deriz inşallah. Burada bir tane DS4 var. Bizde de var arkadaşlar bir tane DS4. Yani bu Şahin en son iş. Şahin durur durduğu kadar. En son bunu çektiririz. Kanki bunun camlarını falan filan kapatabiliyorsak camlarını kapatalım, yine içine pislik girmesin. Yok la bu tarafa, neyse kalsın böylece ya. Girdiği kadar girsin artık, yapacak bir şey yok.
Kastırırsak kırılır abi.
Aynen aynen, gerek yok, doğru söylüyorsun. Şimdi buradan da arkadaşlar bu A5'i çekelim tekrardan. Hemen devam edelim videoya. A5'in modelini falan bilmiyorum ama yeni bir model. 2017'den sonra bu kasaya geçti çünkü A5. Veya 2015'ten sonra mıydı hatırlayamadım. Arabada cam tavan da varmış. Araba da gayet güzelmiş.
Kazası falan çok hiçbir şey yok.
Aynen. Aynen. Kaput amortisörleri falan kalkmış arkadaşlar. Bu yaya korumak için kaput.
Tabaderi falan var. Araba bayağı dolu.
Araba gayet güzel. Kilometresi falan kaçtı acaba bunun? Taba rengi, iç döşemeleri gayet şık. Arabada airbag açma da yok.
131 binde.
Kilometresi de çok güzelmiş arabanın ya.
Quattro 2000 dizel.
Kanka bir şeyleri bizim şu geldiğimiz Q7'yi satalım da buna geçelim ya. Bu arka çamurluğu da macun yağıymış ya şurası. Bu işlemliymiş orası geçmişte.
Ağızda sadece şey var işte ama yukarı falan tertemiz.
Ha, yukarısı temiz, yukarıda bir şey yok.
Nasıl olacak?
Ama bu arka çamurluk değişecek. Bu bagaj kapağı değişecek.
Değişik. Tampon değişik.
Şuradan.
Şase falan güzel durmuş ama abi.
Evet, şasede falan bir şey yok.
Arka panelde işlem olacak ama şasede bir şey yok.
Tam üstten vurmuş.
Aynen sıyırmış.
Bu arabada aslında aman aman bir şey yok ha.
Arabada hiçbir şey yok. Zaten bagaj kapağı bir karış abi.
Evet. Bu araba güzel bir araba olur. Binmeye de binilir. 2000 dizel Quattro arkadaşlar. Bu yeni nesil Audi'lerde böyle kafa karıştırdılar. 4000 dizel vesaire yazdılar. Veyahut da araba mesela 1.0 benzinli, 1.0 turbolu ama oraya 3000 turbo falan yazdılar. Bunu Türkiye özel mi yaptılar ben bilmiyorum ama sizin böyle bir bilginiz varsa YouTube'a yorumlara yazın.
Genel olarak değiştiriliyor abi.
Veyahut da araba 1.5 mesela Audi. Arkada yazıyor 3 <laughs> 3.5 TFS.
35 TSI falan yazıyor.
Oha, 3500 motor, hani arkadan selektör atmayıp da Audi'cilerin morali bozulmasın diye böyle bir şey yaptılar. Ne yaptılar? Bir satış stratejisi mi bilmiyorum. Yine buradan bakalım birkaç araba daha arkadaşlar. Bu 208'e çok bakmaya gerek kalmamış. Bu deprem mi acaba? Ne olmuş buna?
Üstüne bir şey düşmüş onun ya.
Evet.
O yan dönüp vurdu galiba.
Yan dönüp buradan darbeyi almış. Araba öbür tarafa dönmüş.
Yan dönüp vurdu büyük ihtimalle.
Sonra da vurmuş.
Ama airbag aç.
Yalnız göğüs var ya, hatasız.
Nasıl göğüs hatasız ya? Harbiden de hatasızmış ha.
Bak mesela bu araba.
Bunu kırmızı fabrika mı yapıyor bunu böyle?
Evet.
Vay be.
Buradan arkadaşlar şuradan bu arabaya bir yani yarım alınacak, ta tavan dahil. Veyahut da tavanı falan düzeltecek yiğitler varsa düzeltir. Bizde öyle yiğitler var. Biz elimizden geleni yaparız ama biz yine düzeltmek değil değişmek tarafında da oluyoruz. Yani duruma göre hareket ediyoruz. Müşterinin de isteğine göre de hareket ediyoruz. Ne var arkadaşlar burada? Tayland var. Bu arabalar için radyosu yok diyorlar ya. Ya doğru mu bakayım ya, gerçekten de radyo mu yok?
Var ama multimedya ekranı yok abi.
Ha, radyo var ama multimedya ekranı yok.
Var ama şey iki tane düğme var o kadar. <laughs>
<laughs> Radyo nerede lan? Varsa.
Şu direksiyon şeyinden kontrol ediyoruz. Kolundan.
Ha, sadece radyoyu şuradan basıyorsun öyle mi?
Yok yani, devam yok. Aynen öyle. Multimedya ekranı yok öyle.
Kilometre kaçmış?
Az.
Kilometre 53 bindeymiş bu araba. Araba da güzelmiş ha.
Temizmiş.
Temiz bir arabaymış. Bizim arkadaşların temiz dediği araba arkadaşlar. Yani
Kondisyon olarak mı?
<laughs> arabaya arka eklenmesi lazım. Temiz araba. Bunlar bu arabaları hatasız boyası diye satarlar falan filan diye yazıyorsunuz ya arkadaşlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar ya. Veyahut da bizde öyle bir şey yok. Veya bizim çevremizdeki insanlarda öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey görmedim yani bizim çevremizde veya bizde.
Ya kandırsa ne kadar kandırabilir? Abi.
Aynen öyle. Kandıran kendini kandırır. Ama sektör çok bozuk olduğu için, çok da kandırılan insanlar olduğu için onlar her zaman kandırılan, herkesin aynı olduğunu düşünüyorlar. Bak görüyor musun şaseye? Tam şaseden çok sağlam darbe almış. Mesela bu araba bu şaseden darbe alınca insanlar veyahut da en son çektiğimiz videoda arkadaşlar diyorum ki tatil dönüşü videosu o. Orada diyorum ki arkadaşlar bir tane Mercedes önümde gidiyor. Diyorum ki bu Mercedes sizce niye böyle çap gidiyor, yamuk gidiyor diyorum. Orada bir tane arkadaş sağ olsun yazmış. Yani araba bu şaseden darbe aldığı zaman şaseye niye bu kadar değer veriyorlar? Bu şaseyi tekrar ayarlarken milimetrik ayarlamaları gerekiyor. Milimetrik ayarlamaları gerekirken de bak bu araç için bu araba komple motorun falan inmesi gerekiyor ki bu şase milimetrik ayarlansın. Eğer şase milimetrik olmazsa bu araba 180 ile falan giderken yolda hem yamuk duruyor hem de tek şeritte durmakta zorlanıyor. O şeritten o şeride geçiyor, o şeritten o şeride geçiyor. Ondan dolayı bu işi ehli olan kişinin yapması lazım şase işlemlerini.
O videodaki araba da baya güzel bir model yani Mercedes'in.
Ondan dolayı şaseye önem veriyorlar. Hı hı. Mercedes'in CLS'siydi galiba ya. Tam hatırlayamadım şimdi.
Yüksek bir modeldi.
Evet, güzel bir arabaydı.
Ben de hatırlayamadım.
Ama arabayı düzgün toplamadıkları için araba yolda yamuk gidiyor.
Yengeç gibi gidiyor.
Aynen. Bu arabada mesela adam 180'i bulamaz. 180'i bulursa o araba o şeritten o şeride geçer, o şeritten o şeride geçer.
İmkanı yok. Geziyor abi o tarz arabalar.
Heh, gezer. Ondan dolayı şaseye de böyle değer veriyor. Ama şase darbeli araba ne olur? Milimetrik hakkıyla yapılırsa bir şey olmaz. Buradan. Aa, Superb. Yeni model araba.
Bak mesela bu araba üstten vurmuş. Hiçbir şey yok. Görüyor musun? Şaselerinde hata yok. Ne bu şasede var ne de bu şasede var. Üstten vurmuş araba. Böyle arabada bizim malımız olmadığı için kaput şöyle yavaşça sağa sola değiyor mu diye bakalım, kaldıralım. Arabada da hiçbir şey yok arkadaşlar. Ya motor alanında motorlar bunlar da çok geride. Ya motor kulaklarına bakarsın. Bak motor kulağı olduğu gibi yerinde duruyor. Hiçbir şey yok. Bu taraftaki motor kulağı şöyle aşağıda kalıyor. Ona şimdi kafam gözlük var. Ona bakmakla uğraşamam. Ama arabada hiçbir şey yok mesela bu arabada.
Onda bende bile bir şey.
Çiçek gibi bir araba. Kaputu değişecek, çamurlukları düzeltilecek, boyalı veya boyasız, kişi nasıl istiyorsa. Arabada cam tavan da varmış. Şöyle kapıyı hafif açıyorum. Bu arabanın içlerinde bir ses şeyi var arkadaşlar. Siz bilirsiniz, yazın. Ses kondisyonu mu diyorlar, ses neyi diyorlar bilmiyorum ama çok efsane bir şey ya. Çok değişik bir şey bu arabalar. Araba da daha 6893 kilometredeymiş. Sıfır arabaymış. Bu araba çok güzelmiş. Bir şurada manifoldda falan var.
Darbeleri var.
Onlar da hiç önemli değil. Zaten bu Skoda, Volkswagen, Audi bunların parçaları abi var ya. Volkswagen'in özellikle her yerde var parçası. Zaten bunlar da birbirine uyuyor yani genel anlamda. Mekanik anlamında uyuyor. Orada bir EG varmış. Alttan vurmuş. Bakalım şöyle hep beraber altına. Bu arabada altta ben bir şey aman aman buradan göremiyorum ama altta bayağı hasar var yani. Neyine yani şanzımanda falan var mı bilmiyorum, onu göremiyorum. Ama altta hemen hemen öyle bir yağma yok. Burada bir tane Citroen var. Tam ortadan vurmuş. Bakın arkadaşlar, bu şase kolu. Şase kolunu araba sağa doğru eğmiş. Sağa doğru eğince tampon demiri darbe yemiyor ya. Bu şase kolunu da sağa doğru açmış. Şöyle bir bakalım ne var ne yok. Bizim kırmızı kelebek. Orada bir Mercedes var. Şimdi arabanın kazası ağır mı? Aslında bu bir ağır kaza aslında. Şu anlamda ağır. Mesela şurası da yine arabanın gövdesine bağlı ya arkadaşlar. Bak iç tarafını falan bakın, oraları da bozmuş. Hani gövdeye bağlı olan yerde hasar var. Ne oluyor? Bu ister istemez işçiliği ağır bir işçilik. Hani mesela araba ilanda ne yazacak mesela bu araba için? Çamurluk değişik, kaput boyalı. Çamurluk değişik, kapı boyalı. Bu çamurluk lokal veya çamurluk diyorum, kaput boyalı ama harici hatasız. Yanıltabilir yani. Yine de hasarlı resimleri eğer kişi verirse veya varsa adamda istenebilir. Bu Megane da güzelmiş.
Ama mesela çok kötü bir kaza. Yani çok kötü derken işçilik kesilip de yapılması lazım. Düzeltmeye düzeltilmez, eklenmesi lazım. Bunun arkası eklenecek. Aa, bu Mokka bugün ihaleye çıkacak. Şöyle bir bakalım Mokka'ya. Araba da orijinal bir arabaymış. Sunroof var mı? Sunroof yok. Bu araba manueldi. Tam vurduğu nokta burası. Buradan bakıyoruz. Arkadaşlar şu aks. Bak görüyor musunuz? On tekeri oradan kopmuş. Ondan sonra kaput değişecek, çamurluk değişecek, mekanik işleri çözülecek vesaire vesaire. Airbag'leri açılmış, airbag'leri yapılacak. Araba manuel. Otomatik olsa biraz daha iyi. Hani böyle bayanlar falan büyük hem kullanıyorlar. Audi TT arkadaşlar, bu da naneyi yemiş. Neler olmuş burada? Araba geçmişte zaten işlemliymiş buralar hep. Şase şeyden kopmuş.
Kırmızıdan mı girmiş bu araba, ne olmuş ya?
Kanka. Bak şasenin bak bağlantı olduğu yer var ya. Oradan koparmış. Bak şuradan şöyle şase devam ediyor ya arkadaşlar. Bak görüyor musunuz?
Hı hı.
Bu şasenin alt tarafı aşağıda kalmış. Devamı.
Şimdi bu milimetrik toplanmayınca arabanın yamuk gitmesi gayet doğal zaten.
Görüyor musun? Milimetrik toplamı bu zaten şase eklenmiş geçmişti buna. Bu kazada işte baksana hacı.
Öyle mi?
Bak.
Aa, oradan bırakmış kendini.
Komik bırakmış.
Evet.
Yani şase ekli ya hacı.
Ekli abi.
Üstü falan hep boyalı zaten.
Boya. Ekli oradan kırmış direkt.
Evet. Abi.
O güzel ekleyemedikleri için de kırıyor abi.
Evet ya şimdi.
Mesela onun kaynak cinsi var.
Evet.
Adam tutup normal kaynakla kaynattığı zaman böyle kazalarda şase kendini bırakıyor.
Hı. Hı. Yani çok tehlikeli ya.
Tabii canım.
Yani madem bu araba bu kadar işlemli abi, bu arabayla sürat mürat yapılmaz ya. Bu araba Broadway gibi falan kullanılır yani.
Komple bırakmış kendini zaten.
Evden işe, işten eve yani. Veyahut da yapılınca hakkıyla yapılması lazım.
Aslında hakkıyla yapılsa o şase kendini bırakmaz.
Aynen öyle. Tabii ki bunları söylerken de yani arkadaşlar Türkiye'de ustalarla falan veyahut da bu işi yapan adamlar kötü vesaire şu bu değil ya. Abi yaptırırken eğer yaptıran adam 3 kuruşu falan filan düşünüp de ya bunu ekleyin şunu ekleyin vesaire yaparlarsa böyle olabilir. O şase o yerden değil tam arkadan da eklenebilirdi. Yani burada bu bir kişiyle olan bir iş değil yani.
Araba airbag açmamış. Araba da airbag açmamış.
Ha, bakalım hemen bir. Kanki zaten torpido falan işlemli.
İşlemli ve airbag açmamış.
Evet. Evet, airbagler de güzel yapılmamış.
Darbe demirmedi.
Neyse yani bu mallar tekrardan trafiğe çıkacak. Tamamen de bu olaya maalesef diyebiliriz yani ama yapacak bir şey yok. Elimizden gelen keşke bir şeyler olsa da bunları trafiğe bir daha çıkmasa yani. Çıtır hasarlı arabalar daha iyi olur ya. Ama mesela bu araba da arkadan yemiş.
Abi tabii.
Şurada bir Toyota hibrit falan var kanka, gel onlara falan da bakalım da sonra biz çıkalım ya buradan.
Arabaları resimleriyle almak daha güzel oluyor kanka. Böyle gelip bakınca araba mı?
Moralimiz bozuluyor abi. Biz genelde aldıktan sonra bakıyoruz zaten.
Yok güzel. Aynen, aldıktan sonra bakarız bize. Bizim stratejimiz farklı. Orada bir Mercedes var, bir de Toyota Hibrit var. Onlara bir bakalım.
Mercedes de sevdiğim kasa.
Mercedes bayağı canlı duruyor ama.
Hadi ilk önce Mercedes'e basalım, sonra Toyota'ya bakalım. Toyota da hibrit. Sen seversin Enes'ciğim bunları.
Severim abi, güzel araba.
<laughs> Ama bu biraz kilometreliye benziyor kanka. Kanka Mercedes hiç bakmaya gerek kalmadı. Arkası başka bir dünya, önü başka bir dünya.
Arkası canlı, önü ceset.
Önü yanmış.
Buldum teslim tutuyor.
Aynen, bu araba Allah alana sabır versin inşallah.
Ama bu arabaya çıtır diyebiliriz abi. İki kapı değişip boncuk gibi olur bu araba.
Evet şimdi. Aa, bu arabanın evet kazası sadece orada var.
Çıtır abi.
Dream.
Çıtır yok. Bu pillerine de zarar vermemiş bunu. Tabanda yapıldı.
Evet, pille alakası yok. Airbag'leri falan filan da açmış. Perde airbag'iyle koltuk airbag'ini açmış. Arabada hiçbir şey yok acı. Bu araba gayet güzel.
Boncuk gibi abi ya.
Aynen. Alttan çekilecek, düzeltilecek.
Altta çok bir şey de yok.
Ha. Acaba kilometresi falan mantıklı mı bu arabanın?
O enerji varmış.
Enerji ne kanka?
Şey aküde.
Ha, akü mü var mı diyorsunuz? Enerji bizde yok. Arabada nasıl olacak ya? Kanka bak orada bir bakım kağıdı var. Arabanın şeyde.
Nerede abi? Burada mı?
Aha, evet.
Vallahi iyi gördüm.
Kanka ben zaten onlara bakıyorum direkt ben. Kaç binde yapılmış?
Abi 16.000'de yapılmış. 29.000'de değişecekmiş. Ortalama 20.000'de araba yani.
Ha. Evet. İyi kilometresi de yok hiç o zaman araba. Bu arabaya eğilelim kanka. Bunu almaya çalışalım. Evet. Sevgili krallar. Aa, o Taliant da satılmış demek ki. Bak yola çık. Sevgili imparatorlar, sevgili krallar, özlemişsinizdir inşallah böyle videolarımızı. Böyle bir video çektik sizler için. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Tam çıkarken dediler ki ya Swift var. Evet biz geçmişte de şu Swift'ten bir tane daha toplamıştık. Bu Swift arkadaşlar ne derler ona? 1.3'ünü toplamıştık. Bu 1.5 arkadaşlar, otomatik. Kilometresi 100 binde.
Airbag'leri kapalı.
Airbag'leri kapalı, bakalım.
Tertemiz. Kondisyon pardon.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Kondisyon çok güzelmiş abi.
Airbag'ler de orijinal yani. Önceden vurmuş bilmem ne vesaire yok. Airbag'ler orijinal. Ondan sonra
Arabada öyle boya da yok.
şurasında bir macun varmış geçmişte altında. Bu <coughs> kaputu orijinalmiş.
Araba orijinal.
Arabanın geçmişi orijinal mi komple?
Boya yok mu?
Tavan orijinal, çamurluk. Şu çamurluk biraz şabili duruyor ama.
Tamponda mı yok?
Evet, buralar orijinal hep. Araba güzel ya.
Araba temiz ya.
Tamponda boya yok.
He?
Tamponda boya yok lan.
Evet.
Araba 90 binde bakıma girmiş. 100.950'deymiş bir sonraki bakımı. Tam bir sonraki bakıma azıcık kala kaza yapmış. En sevmediğim. LPG var mı kanka, baksana bir buna.
Var abi.
Ha, orada yazıyormuş lan Ecomax diye. İyi kanka, LPG'si de var. Bu arabayı alalım kanka, takip edelim.
Alalım, buna da verelim.
Fiyatı uygunsa alalım bunu.
Zaten kaput kadar motor var.
<laughs> Kanka bir de bunun parçaları falan filan, yan sanayi vesaire istemediğin kadar parçası var.
Şaseler de temiz abi. Motorda da bir şey yok abi. Radyatör de temiz.
Ya. Alalım ya.
Tıklamış durmuş yani.
Otomatik arabaları hanımlar falan seviyor. Bunlar hani şehir içinde falan ufak tefek güzel arabalar. Biniyor insan.
Prince LBG.
He?
Prince'miş.
O LPG'si de güzelmiş. Tamam, bunu alalım gitsin.
Evet. Alalım.
Ha. Yine bir tam şaseye denk gelen bir darbe mevzusu arkadaşlar. Şaseye tam denk gelince ne oluyor? Arkadaşlar şase dönerken oradaki turbo, hortum vesaire ne varsa, radyatör bilmem ne, ne denk geliyorsa onları da kırabiliyor, bilmem ne o edebiliyor. Ondan dolayı böyle arabalarda biz gerekirse motoru indirip indirip de tertemiz olsun diye o şekilde yapıyoruz. Çünkü bu arabanı oradan vurunca bakın arabanın kafasını bu tarafa doğru açmış.
Bu ne küçücük doğru.
Sol tarafa bir araba Corsa. Ne Enes, biz çıkıyorduk hani. Bakacağım mı ona, bak hadi alacaksın.
Merak ettim ya.
Ha.
Temiz duruyor çünkü. Ya tabii ben temiz deyince millet biraz dalga geçebilir.
Senin temiz algına var ya. He.
Ama ben arabanın kondisyonu olarak diyordum orada.
Evet güzel araba. Benim Şahin'den daha temiz kanka bu.
Oraya insan olarak diyorum.
<laughs>
Arabada öyle bir kilometre yok abi.
Ha.
Yazmıyor ama.
Tavanda niye o folyo şey var?
Tavanda da bir şey yok.
Folyo diyorum ya, çadır.
Cam için sermişler büyük ihtimalle.
Ha.
Tavanı falan aradan gözüküyor.
İyi. Bunu da takip ederiz o zaman. Vallahi arkadaşlar ben yarın yola çıkacağım. Tamam mı? Bu seferki yol çoluğu çocuğu dedesine, babaannesi, anneannesine götüreceğim. Ondan dolayı yarın yola çıkacağım. Yol videosu çek derseniz çekeceğim. Yoksa çekmeyeceğim. Hatta yol videosu giderken çekmeyeceğim. Çünkü izlenmiyor. En son videolar falan çok düşük. Hani biz de bir şeyi başarmak için yapıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Ondan dolayı abone olun, beğenin, yorum yapın sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.